Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün lahana bahçemizde lahana çiçek ucu topluyoruz. Biraz da lahana toplayacağız değil mi?
Lahana da alacağız biraz dondurucuya koymak için.
Taze mi bunlar? Taze de.
Ha, bu aldıklarım taze.
Kartlama.
Bunları tazelerinden yemeklik alayım ben kavuracağım. Biraz da sarmalık toplayacağız inşallah çiçeklemede.
Evet.
Yazlık lahana diktik ama <laughs> tohum attılar.
Doruk attı he mi?
Evet. Nasip de yokmuşlar.
Tohumladı.
Böyle erken attılar tohum. Biz de artık şöyle taze yerlerini alalım. Bayağı bir bahçeden bir kavurmaklık toplayamayacağız. Sanki geliyor bana.
Niye? Onlar hep toplanır aslında, şey değil mi?
Yo, onlar kart ki.
Kart mı?
Kırılmayla. Ha, bunlar kartlamış.
Ha bu büyüklerde vardır, yukarılarda illa.
Ha, onlarda da var. Biraz bakacağım orada.
Onlar daha iyi. Bunlar ince.
Ha, birkaç tane tohum atmamış içinde.
Bunlar ince olduğu için yumuşak.
Bunlar erkenden herhalde şey yaptı. Onlar da bu bunlar kadar şey yapmadı, çiçeklemediler. Bunlar çok çabuk çiçeklediler. Bunlar güzel.
Büyükler güzel işler ha, büyüklerden. Bak hele ha bu yukarıda ne güzel.
Çiçek mi?
Ana bu çoban çantası mı bu?
Aha.
Hep doruklamış bu çoban çantaları.
Bunlar da erken olmuş ya böyle.
Çoban, çoban çantaları denmez değil mi? Çoban çantası denir.
E, İlla ki çoban çantaları oldu. <laughs> Ha bunu almayın. Bu biraz daha dursun. Bu daha hiç doruk atmamış.
Tamam.
Onu belki bir daha şey yaptığımız zamana başka taze taze.
Önce doruklarından biraz şey yapsaydın sonra.
Bunlar işte evde şimdi parçalamayın. Sarmalık o ararken şey yaparım. Alırım orada o zaman alacaklarım. Öyle şey de almadık. Çuval bir şeyden.
Ha bu bak güzel bu doruk. Tazedir.
Alacağım var. Bunu kessem mi acaba, komple mi kessem?
Komple ortasını al önce şey olarak. Uc olarak.
Parçalamayın dedim tumarası. Buralar dursunlar, buralarda güzel şeyler var. Biraz daha büyüsünler, olmasa yaprakları kalır da. Zaten fazla götüremezdik, şey almadık. Öyle götürebileceğimiz kadar keseriz ha böyle şeyde. Tam açmayanlarında. Bak ha bunlar ne güzel.
Güzel mi?
E bunlar çok güzel. Aşağıdakiler hiç güzel değildi. Ha bunlardan da alayım.
Ana bunlar da tazedir illa aşağı.
Bunlar taze ya, bunlar güzel. Bunlar işte bir anda doruk ataylar yoksa. Böyle güzel yenirdiler ara ara da. Artık dondurucuya koyulsa o da olmayır. Yani olayı da fazla koyduğun mu yerde olmuyor.
Ha, onu kesmeyeceğim.
Bu ne mi?
Ha.
Onu kesmeyeyim. Havralarda daha güzel şeyler olanlar var. Bak doğru az olanlar. Onları keseyim üç dört tane. İnşallah bunlar daha sonra olmasa yani bayağı var ama işte götüremez. Onun için hepsini kesmiyorum. Bir omuzumuzda götürebileceğimiz kadar havunu keseyim.
Bunu mu?
Ya. Kablo çıkarayım bunları da. Ha bunları kestim yeter zaten. Onu alayım. İnşallah bir ara daha gelir kalanları keseriz da. Bu da güzel çünkü yaprakları. Aslında havlar hep sarma yapılır ama fazla oldu mu da adam hangisini alacağını da bilmiyor.
Onların doruklarını kesmeyeceğim.
Aslında onlar anca tam yiyilmeklik. Bunları götürebileceğiz mi?
Araba orada. Yoldan dışarıya at oraya. Oradan alır.
Ezilmezler mi?
Niye ezileceksin?
Ezilirler diye korkuyorum.
Yok, ezilmez. Telden dışarı koy. Ben dışarı çıktım mı arabaya götürürüm.
Bunu keseyim. O tımar kesilir.
Onu bütün mü kessin?
Bunu keseceğim.
Artık buralar bitiyor yavaş yavaş ama.
He?
Yavaş yavaş bitiyor artık.
Ne?
Lahanalar.
Lahanalar mı? Lahanalar. Aynen. Son zamanlar işte. Ha böyle bir haftaya, bir hafta daha belki bulunur. Bir hafta sonra daha bulunur.
Ispanakları toplamayacağım.
Ispanaklara hiç bakmadık ki. Olma diyorlar onları.
Otun içinde kalmış.
Burayı belleyeceğiz diye temizlemedik, şey yapmadık. Sonra da bellenmedi.
Toplanmaz mı onları?
He?
Bir şey olmaz değil mi onlardan yemek? Olmaz ya.
Dursunlar onlar, hava bak onları geyik belki de yemiş ha bunu otlamış gelmiş bak. Bir şey yemezse biraz daha havalar ısınırsa biraz e, şey yapabilirler, olabilirler. Olursalar alırız, olmazsa sürer. Bunlardan biraz daha alayım mı?
Bu ikindi oldu. Aziz Allah Celle Celaluhu. Samsun için ikindi ezanı vakti arkadaşlar. Ana onda da güzel var.
Bunu parçalamayayım da. Dağıldı mı bakarsın haşlanırlar evde şey yaparken alınırlar.
Evet.
Neyse bunu yukarı çıkarayım. Bunların hepsi alınmaklık ama fazla da yok daha onları ancak şey.
Daha almayacağım mı? Yeter mi?
Bunu da kessek mi?
O geçer aslında şey.
Bunu da keseyim bakalım.
Öbür beyaz lahanalar var.
Bunlar daha bak, bunlar da daha çabuk şey yapmışlar, çiçeklemişler.
Ha bu şeylerin otu kopsa belki de düzelir ama.
Onlar şimdi düzelir ama burası sürülecek şimdi.
Çok otlu ama orası.
Koparmaya değmez ki ordular.
Sürülene kadar şey olur mu acaba?
He? Onlar büyürler. O şeyde de, otta da büyürler de.
Mısır ekilir artık değil mi?
Bilmiyorum. Bunlar olsun da bunların şeyinin de turşusu çok güzel olur.
Biraz da.
Hafif oyçalamış böyle çiçek getirmiş. Belki olur da öyle keser turşu yapar kolay.
Evet.
Biber şeylerini bu sene sökmedik. Diğerinde kaldı ne?
Misineye vuracağım ya buraya biz. Nasip olursa misineye vur.
Yok ha bunlar misinayı hep keserler.
Koparacağız onları.
Bunları temizlememiz lazım. Bunları diyorum temizlemedik bu sene diye. Pırasalar bak hiç olmadı.
He. İstersen kopar onları.
Kopmazlar ki. Buranın toprağı şey sert değil.
Kopmaz mı?
Orası kazmayla ya da bel, belle falan olmak lazım. Baksana şeyler de çıkmış burada. Bunlar neydiler?
Çimenli'de cenaze var belki de.
Niye?
Araba var camide.
Bayağı var, illaki var.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Evet arkadaşlar, bugün de bahçemizden, Karadeniz'imizin karalahanasından, uçlarından, çiçek ucundan biraz aldık. Yapraklarından da aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.